Bütün Allah'ın dostları katında zikirden maksat Allah'a yönelmek, Allah'tan başka şeylerden yüz çevirmektir. Bu da şöyle gerçekleşir. Allah'ın zatının benzetme ve keyfiyeti olmaksızın mülahaza ederek, yani düşünerek kalbi helak etme erimesi yoluyladır demiş. Yani Allah'tan başka şeylerden yüz çevirmek lazım. Allah'a yönelmek lazım. Allah'ın zatını benzetme ve keyfiyeti olmaksızın düşünerek, yani onları düşünmeden kalbi eritmektir diyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurmuştur ki sizden biriniz muhakkak iman eden kişi delidir. Ya bu adam nasıl giyiniyor ya? Nasıl konuşuyor ya? Nasıl yürüyor ya? Yani deli mi ya bu? Denilinceye kadar kamil manada iman etmiş olmaz buyurulmuş. Ölüm öyle bir köprüdür ki dostu dosta kavuşturur. Allah'ın dostları Allah'a kavuşuyor ya. Biz de o Allah'ın dostlarından olmaya çalışalım. Ki Mevlamıza kavuşalım inşallah. Ebu Musa radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurmuşlardır ki her kim Allah Teala'ya kavuşmayı severse Allah Teala da ona kavuşmayı sever. Ne güzel değil mi? Her kim Allah Teala'ya kavuşmayı çirkin görürse, hoş görmezse Allah Teala da ona kavuşmayı çirkin görür buyurulmuş.